Marvel Sinematik Evreni'nde şimdiye kadar onlarca film ve dizi yayınlandı. Ve eğer bu dizi ve filmleri çıkış tarihine göre izlerseniz biraz kafanız karışabilir. İşte bu yüzden ben sizlere Marvel film ve dizilerini geçtikleri zamana göre hikayede kayıp yaşamadan izleyebilmeniz için kronolojik olarak sıraladım. Bu sıralamaya X-Men filmlerini ve ana hikayeye katkısı olmayan yapımları koymadım. Çünkü bu sıralamanın asıl amacı Marvel'ın ana hikayesini sizlere yetiştirebilmek. Hadi sıralamaya geçelim. Marvel evrenine giriş yaparken ilk izlemeniz gereken film Kaptan Amerika İlk Yenilmez olacak. Kaptan Amerika İlk Yenilmez filmi bin dokuz yüz kırk üç ve bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında geçiyor. Ve bu filmde Steve Rogers'ın cılız bir adamdan aldığı serum sayesinde Kaptan Amerika'ya dönüşme sürecini izliyoruz. Ardından daha çok yeni çıkmış olan Fantastic Dörtlü İlk Adımlar filmi geliyor. Bu film ana Marvel evreninde geçmiyor. Yani Fantastic Dörtlü ekibi Dünya altı yüz on altıdan değil, Dünya sekiz yüz yirmi sekizde yaşayan bir ekip. Yıl olarak ise bin dokuz yüz altmışlı yıllarda geçiyor bu film. Fantastic Dörtlü filmi başarılı bir yapım değil ve izlemeseniz bile çok bir şey kaybetmezsiniz. Ama bu yapımı eğer izlerseniz filmin sonundaki ek sahneyi tüm listedeki filmleri izledikten sonra izlerseniz sizin için daha iyi olur. Ki zaten filmdeki tek önemli yer de orasıydı. Sıradaki filmimiz Kaptan Marvel. Adı üstünde bu filmde Kaptan Marvel'ın hayat hikayesini görüyoruz. Bunun dışında Nick Fury'nin gençliği ve Carol Danvers'la olan ilişkisi de bu filmde işleniyor. Kaptan Marvel da bin dokuz yüz doksan beş yılında geçiyor. Tıpkı Fantastic Dörtlü filminde olduğu gibi bu filmdeki ek sahneyi de bayağı bir sonra izlemeniz gerekiyor. Onu da size videonun sonlarında söyleyeceğim. Kaptan Marvel filminin ardından ise Demir Adam bir ve iki filmlerini ardı ardına izleyebilirsiniz. Bu filmlerde de Tony Stark'ın Demir Adam'a dönüşmesi ve kendisi için yaptığı yeni zırhlarla düşmanlarıyla savaşlarını izledik. İlk Demir Adam filmi iki bin sekiz yılında geçerken Iron Man iki filmi ise iki bin on yılında geçiyordu. Sıradaki filmimiz Incredible Hulk. Incredible Hulk filminde Bruce Banner'ı canlandıran oyuncu bundan sonraki filmlerde canlandıran kişiden farklı. Ama yine de bu film Hulk'ın hikayesini anlamanız için izlemeniz gereken bir film. Ki zaten ana Marvel evreninde geçen bir film olduğu için izlemeniz gerekiyor. Bu film de Demir Adam iki ile aynı yılda, iki bin on yılında geçiyor. Hatta aynı haftada geçiyorlar diyebiliriz. Hemen arkasından ilk Thor filmini izleyeceksiniz. Çünkü o da iki bin on yılında geçiyor ve Thor'un kibirinden kurtulup gerçek bir Asgard tanrısı olma hikayesini izliyoruz. Ve geldik İlk Yenilmezler filmine. İlk Yenilmezler filmi iki bin on iki yılında geçiyor. Ve şu ana kadar gördüğümüz tüm kahramanların birleşerek bir ekip kurma çabalarını gördüğümüz ilk yapım aslında bu film. Hemen ardından Thor'un ikinci filmi olan Thor Karanlık Dünya geliyor. Thor Karanlık Dünya filmi çok da başarılı olan bir film değil. Ama sırf hikaye kaybı yaşamamanız için bu filmi de izlemeniz gerekiyor. Daha sonra Kaptan Amerika Kış Askeri filmi geliyor. Bu film de iki bin on dört yılında geçiyor. Filmde spoiler vermeden söyleyecek olursam Kaptan Amerika'nın bir nevi geçmişiyle yüzleşmesini izliyoruz. Ve bence en iyi filmlerden birisiydi. Devamında Galaksinin Koruyucuları bir ve Galaksinin Koruyucuları iki filmlerini peş peşe izleyeceksiniz. Bu filmler de Koruyucular ekibinin kurulmasını ve devamında yaşadıklarını bizlere gösteren kaliteli filmlerdi. Evet, geldik ikinci Yenilmezler filmi olan Avengers Age of Ultron filmine. Age of Ultron filmi iki bin on beş yılında geçiyor ve bu filmde Yenilmezler ekibinin Ultron'a karşı savaşını görüyoruz. Hemen ardından da Ant-Man filmi geliyor. Bu filmde de Scott Lang karakterinin karınca adam olma hikayesi işleniyor.
Ant-Man'den sonra ise Kaptan Amerika'nın üçüncü filmi olan Civil War filmini izliyoruz. Civil War filmi de iki bin on altı yılında geçiyor. Civil War filmini bitirdikten sonra Black Widow filmini izleyebilirsiniz. Çünkü bu film de iki bin on altı yılında geçiyor ve Civil War filminde olan olaylardan hemen sonrasında Natasha Romanoff'un hikayesini bizlere gösteriyor. Yine iki bin on altı yılında geçen ve Civil War filminin hemen sonrasında izlemeniz gereken bir diğer film de Örümcek Adam Eve Dönüş filmi. Ana Marvel evreninin Peter Parker'ının ilk solo filmi yani. Geldik ilk Doctor Strange filmine. Bu filmin ilk yarısı iki bin on altı yılında, yani Civil War filminden biraz öncesinde, ikinci yarısı ise iki bin on yedi yılında geçiyor. Ve filmde adından da anlaşılacağı üzere Doctor Strange karakteri bizlere tanıtılıyor. Daha sonra Thor'un üçüncü filmi olan Thor Ragnarok filmi geliyor. Bu film de iki bin on yedi ile iki bin on sekiz yıllarında geçiyor. E filmde Doctor Strange de yer aldığı için Doctor Strange filminden biraz sonra geçiyor diyebiliriz. Hemen ardından Ant-Man and the Wasp filmi geliyor. Bu film Marvel evrenindeki kuantum aleminin bizlere tanıtıldığı ilk filmi desek yeridir. Onun dışında çıtır çerezlik bir filmdi. Ayrıca Ant-Man and the Wasp filmini izledikten sonra filmin sonundaki ek sahneyi izlemeyin. Çünkü bu filmden sonra Avengers Infinity War filmini izlemeniz gerekiyor. Ve Infinity War filmini izleyip bitirdikten sonra Ant-Man and the Wasp filmini açıp sonundaki ek sahneyi izlerseniz sizin için daha anlaşılır olur. Ha, en başta izlemeyin dediğim Kaptan Marvel filminin sonundaki ek sahneyi de Infinity War filmini bitirdikten sonra izleyebilirsiniz. Ve bütün bunları izledikten sonra Avengers Endgame filmini izleyerek Marvel'ın Infinity Saga olarak adlandırdığı bölümün sonuna gelmiş oluyoruz. Avengers Endgame filmi de iki bin yirmi üç yılında geçiyor bu arada. Endgame filminin ardından Disney'in ilk dizisi olan WandaVision dizisi geliyor. WandaVision, Wanda Maximoff karakterinin yaşadığı olaylardan sonra yaptıklarını bizlere gösteren, çoğu kısmı sitcom tarzında olan güzel bir diziydi. Ve bu dizi de iki bin yirmi üç yılında hemen Endgame sonrasında geçiyordu. WandaVision'dan sonra Disney'in bir başka dizisi olan Loki dizisinin birinci ve ikinci sezonlarını izlemeniz gerekiyor. Yani Loki dizisinde zaman kavramı biraz karışık ama siz WandaVision'dan hemen sonra izlerseniz her şeyi anlarsınız. Loki'nin ilk iki sezonunu bitirdikten sonra Falcon and the Winter Soldier dizisini izleyebilirsiniz. Bu dizide Sam Wilson'ın Endgame'den sonrasında Kaptan Amerika olma yolculuğunu bizlere gösteren bir diziydi. Ha, bu dizi de iki bin yirmi dört yılında geçiyor. Geldik Spider-Man'in ikinci ve üçüncü filmleri olan Far From Home ve No Way Home filmlerine. Spider-Man Far From Home filmi iki bin yirmi dört yılında Endgame filminin sonrasında Peter Parker'ın yaşadıklarını anlatan bir filmdi. Ve bu filmi bitirdikten sonra ise hemen üçüncü film olan No Way Home filmini izleyebilirsiniz. Çünkü bu iki filmin hikayesi peş peşe tarihlerde geçiyor. Spider-Man filmlerinden sonra Hawkeye dizisini izleyebilirsiniz. Hawkeye dizisi de Endgame sonrasında Clint Barton'ın yaşadıklarını bizlere anlatan iki bin yirmi dört yılında geçen bir başka diziydi. Evet, şimdi iki bin yirmi dört yılında geçen üç tane filmimiz var. İlk olarak Eternals filmi var. Eternals, Avengers Endgame sonrasında geçen yeni karakterlerin bize gösterildiği bir filmdi. Ardından Shang-Chi on Halka Efsanesi var. Yine yeni bir karakterin bizlere tanıtıldığı iki bin yirmi dört yılında geçen bir film. Ve son olarak Deadpool ve Wolverine filmi var. Deadpool ve Wolverine filmi tamamen X-Men evreniyle Marvel'ın birleşmesi için yapılmış bir filmdi.
Yani hikayesel olarak baktığınızda aslında hiçbir şey sunmuyordu. Yani bu filmi sırf eğlencesi için izlemeniz yeterli. Ayrıca Deadpool ve Wolverine filminden önce eğer izlemediyseniz ilk iki Deadpool filmini de izlerseniz sizin için Deadpool'un hikayesini anlamak daha kolay olur. Evet, iki bin yirmi dört yılında geçen son filmimiz ise Doctor Strange in the Multiverse of Madness filmi. Bu film hakkında yorum yapmayacağım. Konuşursam ağır konuşurum. İzleyin, kendiniz karar verin. iki bin yirmi beş yılında geçen ve ilk izlemeniz gereken dizimiz ise Moon Knight. Moon Knight da sıfırdan bir karakter tanıtım yapan güzel bir diziydi. Moon Knight'tan sonra ikinci Black Panther filmi olan Wakanda Forever filmini izleyebilirsiniz. Hemen ardından She-Hulk dizisini, sonra Echo dizisini ve en sonunda ise Miss Marvel dizisini izleyebilirsiniz. Miss Marvel dizisini izledikten sonra The Marvels filmini izlemeniz gerekiyor. Çünkü bu iki yapım direkt olarak birbirlerine bağlanan yapımlar. Daha sonrasında ise Thor Love and Thunder filmini izlemeniz gerekiyor. Bu film de Endgame'den sonra Thor'un toparlanma sürecini gösteren bir filmdi diyebiliriz. Thor dörtten sonra yine Marvel'ın en kötü işlerinden birisi olan Ironheart dizisini izleyebilirsiniz. Ki ben izlemedim, pek bir şeyde kaybettiğimi düşünmüyorum. Ironheart rezilliğinin ardından yılbaşı için özel yapılmış olan Galaksinin Korucuları Holiday Special kısa filmini izleyebilirsiniz. Yani çok önemli bir yapım değil ama izlerseniz bazı noktaları kaçırmamış olursunuz. Hemen ardından ise Galaksinin Korucuları üç filmini izleyerek Galaksinin Korucuları hikayesini tamamlamış olursunuz. Ardından Ant-Man and the Wasp Quantumania filmini izlemeniz gerekiyor. Bu film iki bin yirmi altı yılında geçiyor ve Marvel'ın yeni ana düşmanı olacak olan Kang karakterini bize tanıtıyordu. Ancak Marvel Kang'i canlandıran oyuncuyu suç işledi diye kovduğu için Kang'in hikayesi askıda kalmıştı. Ve onun yerine ana kötü olarak Doktor Doom'u getirmişlerdi. Ancak şu anda Kang karakterini canlandıran oyuncu suçlarından aklandı ve Kang'in hikayesine ne olacağını bilmediğimizden dolayı siz yine de Ant-Man and the Wasp Quantumania filmini izleyin. Bu filmden sonra bir başka dizi olan Secret Invasion dizisi var. Bu dizide de Skrull'ların dünyayı ele geçirme planlarını ve Nick Fury ile saz arkadaşlarının onlara karşı savaşını görüyoruz. Geldik çetrefilli kısımlardan birisine. Daredevil Born Again dizisi. Bildiğiniz gibi Marvel'ın Netflix yapımı olan birkaç dizisi vardı. Daredevil, Jessica Jones, Luke Cage, Iron Fist gibi. İşte bu diziler aslında ana Marvel evreninde geçmeyen dizilerdi. Ancak Marvel şu anda Daredevil karakterini ana Marvel evrenine geçirdi ve yeni bir dizi yaptı. İşte bu dizide Daredevil'ın hikayesini daha iyi anlamak için mecburen Daredevil'ın ilk üç sezonunu izlemek zorundasınız. Ha, diğer Netflix dizilerini şu anlık izlemenize gerek yok. Çünkü onlar daha ana Marvel evrenine geçmediği için izlemesinizde bir şey kaybetmezsiniz. Ardından Kaptan Amerika Brave New World filmi geliyor. Bu film de aslında rezil bir film ama hikayeyi kaçırmamak için mecburen izlemeniz gerekiyor. Hemen sonrasında ise Thunderbolts filmini izleyerek aslında hikayeyi bitirmiş oluyorsunuz. Tabii ki şimdilik. Bunların yanında What If animasyon serisi var. O animasyonda da Marvel filmlerinde gördüğümüz hikayelerin ya böyle olsaydı adı altında değiştirilmiş versiyonlarını görüyorduk. Yani bence istediğiniz zaman bu animasyonun üç sezonunu izleyebilirsiniz. Ha bir de Werewolf by Night isimli Disney Plus kısa filmi var. Onu da istediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Evet, tüm yapımları eğer bu sıralamaya göre izlerseniz hikaye bakımından her şeyi zamanına göre izlemiş olursunuz. Ve anlamadığınız hiçbir şey bu şekilde kalmamış olur.
Dediğim gibi bu videoya ana hikayeye katkısı olmayan dizileri eklemedim. Örneğin Agents of S H I E L D veya Ajan Carter gibi. Çünkü bu listenin asıl amacı tüm hikayeyi en basit bir şekilde hızlıca yakalamanızı sağlamaktı. Evet, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse ve işinize yaradıysa bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.